bin dolarla gidip de bir konteyneri kaldıramayacağınızı bildiğiniz gibi üç bin dolarla Amazon'da private label yapamayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Biz bunları anlattığımız için lütfen bizi kötü görmeyin. Sizin sürekli güncellemeleri takip etmeniz, hayatın tüm yeniliklerine açık olmanız, sadece satışa kadar değil satışa başladıktan sonra da arkanıza yaslanmamanız gerekiyor. Ama ardından yapacağınız restocklar ve çok iyi senaryolarda inanılmaz problemler çıkıyor. Çünkü rakipleriniz boş durmayacak. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda yine yetkili satıcının yanı sıra private label ile alakalı görüşlerimi sizlere iletmiştim. Bazı insanlara göre ben çok iyimserim, bazı insanlara göre de çok realistim ve bu realistliğim de birçok arkadaşımızın vazgeçtiği yönünde oluyor. Arkadaşlar, gerçekler maalesef değiştirilemez. Somut ve soyut olması önemli değil. Gerçek gerçektir ve her yerde, her insan tarafından, her mekanda, her zamanda, her insan tarafından kabul edilen şeylerdir. Yani siz bugün bin dolarla gidip de bir konteyneri kaldıramayacağınızı bildiğiniz gibi üç bin dolarla Amazon'da private label yapamayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Biz bunları anlattığımız için lütfen bizi kötü görmeyin. Bizim tek bir gayemiz var. YouTube serüvenimizin başından beri tek bir gayemiz var. Sizlerin sermayenizi, paranızı, hedeflerinizi, hayallerinizi, istek ve arzularınızı bu videolara göre şekillendirebilin ve doğru yoldan ilerleyebilin diye. Arkadaşlar bir önceki derste bahsetmiştim. Bir soy ağacı üzerine duracaktık. Bugün bu soy ağacı hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Şimdi gelin hep beraber ekranımızdan bu soy ağacı hakkında konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Şu an ekranımda gördüğünüz üzere Amazon'da başarılı olabilmeniz için bir soy ağacı yaptık ve bunu ikiye ayırdık. Dedik ki gönderi öncesinde nelere dikkat etmelisiniz? Gönderi sonrasında neler yapmalısınız? Bunu private label iş modelini baz alarak anlatıyor olacağım arkadaşlar. Ama eminim ki arbitraj ve yetkili satıcı iş modellerinde çalışan arkadaşlarımız da buradan çıkarımlar yapacaktır. Veya private label yapan arkadaşlarımızın yetkili satış iş modeline geçtiklerinde buradaki tecrübeleri, kazanımları çok fazla işine yarayacaktır. Lütfen bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi biz neden soy ağacımızı gönderi öncesi ve gönderi sonrası olarak ayırdık? Arkadaşlar bir ürün üretmeniz, bir markanın sahibi olmanız, bir markayı paketlemeniz, ürününüzü paketlemeniz, harika bir hale getirmeniz ve bunu Amazon'a göndermeniz, kargoya verdikten sonra yerinize oturmanız anlamına gelmiyor. Sizin sürekli güncellemeleri takip etmeniz, hayatın tüm yeniliklerine açık olmanız, sadece satışa kadar değil satışa başladıktan sonra da arkanıza yaslanmamanız gerekiyor. Ben satışa başladım ve her gün yirmi beş tane satıyorum. Harika. Artık bilgisayarımı kapatıp dışarıda arkadaşlarımla buluşabilirim. İşte ben top oynamaya gidebilirim veya artık yeni ürün arayışına başlayabilirim. Bu ürünü de artık sadece ben tedarik edeceğim mantığındaysanız hemen uzaklaşın buradan. Çünkü Rakipleriniz boş durmayacak. Siz ürününüzü koyacaksınız satışa, lansman yapacaksınız, reklam yapacaksınız, ilk beşin ilk onun içerisine gireceksiniz, organik satışlar alacaksınız ki Amazon'da organik satış almak yeni bir liste yaptıktan sonra zor değildir arkadaşlar. Yani siz bugün bana gelip de hocam şimdi siz istediğiniz ürünü ilk beşin ilk onun içerisine istediğimiz keyword'de sokabiliyor musunuz diye soruyorsanız evet sokabiliyorum. Sokmakta sıkıntı yok ama bunun sürdürülebilir olması çok önemli. Orada yerinizi koruyabilmeniz çok önemli. Yerinizi koruyabilmeniz için de mutlaka gönderi sonrasındaki kısmı da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü her gün yeni rakipleriniz girecek ve sizin yaptığınız lansmanları, reklamları, efektif listingleri yapacak ve oraya geldiğinde eğer ki siz bunlara bir aksiyon vermezseniz, bir karşılık vermezseniz siz böyle patır patır aşağıya doğru giderken yeni rakipler patır patır yukarıya doğru çıkacak. O yüzden biz bu başarı ağacını, bu başarıdaki soy ağacını gönderi öncesi ve sonrası diye ikiye böldük. Bugün arkadaşlar gönderi öncesi üzerine konuşacağız. Şimdi dilerseniz çıkarttığımız bazı soruları birlikte cevap vermeye çalışalım. Ekranımda da gördüğünüz üzere sekiz tane soru var arkadaşlar. Bu sekiz soru private label yapmak isteyen veya bugün yapmayan ama bunun hayalini kuran, bir yıl içerisinde, altı ay içerisinde buna başlayacağım deyip kendine hedef koymuş arkadaşlar için birçok kişiden aldığımız soruları filtreledik ve bu soruları size yansıtıyoruz. Bu arada şunu kesinlikle söyleyeyim. Private label'ı öğrenmek için private label'a başlamayı beklemeyin arkadaşlar. Çünkü sizin ben artık private label yapabilirim, sermayem var dediğinizde öğrenmeye başlarsanız minimum altı ay kaybedeceksiniz. Çünkü private label bir süreçtir. Bir öğrenme dönemine, bir analiz yapma dönemine ihtiyacınız var. Bugün biz müşterilerimize sadece bireysel değil kurumsal müşterilerimizin bile bizden talep ettiğinde bir ürün analizi üç hafta dört hafta süre istiyoruz. Çünkü bu bir takiptir. Gözü kapalı bu işi yapıyor olabilirim ben mesela. Sallıyorum şu an. Ama bu yeterli değil. Bu rakipleri analiz edebilmelisiniz her gün. Bir şeyleri düzenli bakabilmelisiniz. O yüzden de altı ay sonra ben private label'a başlayacağım diyorsanız veya ben bir buçuk sene sonra başlayacağım diyorsanız dahi şu an private label bilmek sizi rakiplerinizden bir değil, iki değil, on adım öne taşıyacaktır arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza bakalım. Private label için gerekli olan sermaye nedir ve nasıl belirlenir? Private label için gerekli olan sermaye bize en çok sorulan soru ve bu sorunun cevabı çok basittir arkadaşlar. Öncelikle hangi pazar yerinde ve hangi ülkede satacağınıza göre değişir. Ama benden minimum rakamlar istiyorsanız bugün İngiltere'de altı ile sekiz bin dolar arası, Almanya'da altı ile sekiz bin dolar arası, Amerika'da sekiz ile on bin doların altında bir üründe başarı yakalayabilme şansınız her ne kadar olsa da sürdürülebilir noktasında sıkıntı yaşarsınız. Çünkü arkadaşlar siz bir maliyet analizi yaptığınızda, Amazon'dan size ödemeler gelirken ikinci lojistik maliyetiniz, ikinci üretim maliyetiniz gibi öngörülemeyen giderleriniz gibi inanılmaz kalem kalem maliyetler karşınıza çıkacak. Belki ürün ürettirmekte, göndermekte veya giveaway'inizi, lansmanınızı, P P C'nizi yapmakta altı bin dolar Amerika pazarında yeterli gözükebilir. Ama ardından yapacağınız restocklar ve çok iyi senaryolarda inanılmaz problemler çıkıyor. Mutlaka bugün siz bir analiz yaptığınızda altı bin dolara ben bu işi hallediyorum diyorsanız artı dört beş bin dolar, altı bin dolar da köşede hazırda anında kullanabileceğiniz parası, paranızın olması gerektiğini lütfen unutmayın. Yani bunu neye göre belirliyoruz? Öncelikle pazar yerine göre belirliyoruz. Sonrasında detaylı bir maliyet analizi yapıyoruz ve çıkartıyoruz. Ama dediğim gibi bugün Amerika'da sekiz on, Avrupa'da ve İngiltere'de altı sekiz bin dolar altında bu işi yapmak çok ama çok zor arkadaşlar. Peki ürün aramak için kullanmamız gereken tool'lar nelerdir diye bir soru gelmiş bize. Ürün aramanız için, yani biz iki farklı ürün araması yapıyoruz Private Label'da arkadaşlar. Manuel ürün araması ve otomatize edilmiş yardımcı kaynaklarla ürün araması. Peki manuel ürün araması nedir? Biz Amazon içerisinde Amazon nokta com'a girip ya acaba ben banyo dekorlarında şu ürünü satabilir miyim tarzında bir ilerlemeyle, ya ben işte Türkiye'de iyi bir üretici buldum, böyle banyo dekor malzemeleri üretiyor. Bir gireyim Amazon'da ne vardan yola çıkarak giden ve bizim aslında önerdiğimiz, çünkü ne kadar manuel ürün analizi yaparsanız o kadar gelişiyorsunuz arkadaşlar. Bakış açınız, gördükleriniz, detaylar, her şey değişiyor. Kesinlikle önerdiğimiz kısım bu olmakla beraber. Diğeri ise otomatize ettiğimiz, yani tool'lar aracılığıyla kullandığımız bir kısım arkadaşlar. Peki biz hangi tool'lar var piyasada? Birçok kişinin bildiği Helium on, Jungle Scout, Viral Launch ve Seller Sprite gibi uygulamalar var. Biz hangisini öneriyoruz veya hepsini birlikte mi kullanmayı öneriyoruz? Bana göre arkadaşlar bu uygulamaların tamamını birlikte kullanmanız gerekmiyor. Neden gerekmiyor? Çünkü bu uygulamaların tamamının zaten mantığı yüzde yüz doğru veriyi vermek üzerine değil, size bir tahmin üzerine sizi yönlendirebilmek. Yani birinde satış rakamını dört yüz, birinde sekiz yüz, birinde altı yüz, birinde beş yüz görebiliyorsunuz. O yüzden kafanızın karışmaması için biz sadece Helium on kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Tamamen Helium on üzerinden kendimize baz alıyoruz. Diyoruz ki bu aranma hacimleri yüzde yirmi otuz üstünde veya altında olabilir. Bu satış rakamları yüzde yirmi üstünde veya altında olabilir. Ve kendimiz onu baz alıyoruz. Onun üzerinden arkadaşlar çalışma yapıyoruz. Private label yapmak isteyen arkadaşlara kesinlikle eğer bir yardımcı kaynak kullanması durumunda Helium oni öneriyoruz. Yani şuna da dikkat edin. Manuel ürün arama yapacağım ben, o zaman Helium on kullanmama gerek yok diyorsanız bu da çok büyük bir hata. Mutlaka bir yardımcı kaynak kullanmanız gerekiyor. Mutlaka çok iyi bir Excel de kullanmanız gerekiyor. Hatta ona da bunun içerisinde cevap vereyim. Bizim arkadaşlar rakiplerimizden en büyük farkımız çok iyi Excel kullanmamız. Ondan dolayı sizlere de kesinlikle çok iyi Excel kullanmanızı, aynı anda Helium oni buna entegre etmenizi, aynı anda manuel aramayla birlikte yakaladığınız o niş noktaları entegre etmenizi istiyor olacağım. Bizim en önemli farkındalığımız bu ve bu noktada çok güzel başarılar yakalayabiliyorsunuz. Peki manuel aram, ürün arama süreci nasıl olmalıdır diye bir soru var şu an. Manuel ürün arama süreci nasıl olmalıdır? Tüme gelim veya tümden, yani tüme varım veya tümden gelim şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani şunu diyebilirsiniz: ben daha genel Home and Kitchen kategorisinde veya Home and Kitchen'ın altında banyo içerisinde bir ürüne bakmak istiyorum deyip analiz yaparak sonrasında mesela bir banyo sepetine veya bir banyo paspas halısına karar verebilirsiniz. Veya üçlü setlerine karar verebilirsiniz. Veya tam tersi de durumlar olabiliyor. Yani siz ya ben acaba banyo halısı satabilir miyim diye Amazon'da manuel bir ürün arama sürecine başlayıp sonrasında aa bak bunu satanlar şunu da çok tercih ediyor. Ha bak şu rakibim aslında bak bu tarzda ürün de satıyor şeklinde ilerleyip tamamen oradan çıkıp bir dakika ya ben banyo dekorasyon sepeti satayım'a veya banyo musluklarının başında şöyle bir ürün var, ben bunu buluyorum, bak böyle bir tanıdığım var, buna yöneleyim gibi durumlar da oluyor. İkisi de doğru ama genellikle arkadaşlar herhangi bir üründen yola çıkmanızı size tavsiye ederim. Mesela sallıyorum, bunlar karşınıza çıkacak. İstiyorsanız da tabii ki bunlar sonrasına bakabilirsiniz. Örneğin ben bir seramik vazo satmak istiyorum diye yola çıkıp, ki biz bunu daha önce eğitimlerimizde gördüğümüz bir konu üzerinden gidiyorum. Seramik vazo üzerinden biz daha önce bir ürün arama analizine başladığımızda seramik kedi köpek mama kaplarına varmıştık ve buraya nasıl geldik demiştik. Geliyorsunuz ve çok da büyük avantajlar, deneyimler sağlayarak geliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki e, maddemize bir sonraki videomuzda devam ediyor olacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda dördüncü madde ile sekizinci madde arasında bitiriyor olacağız. Gerçekten bunlar çok değerli. Lütfen bunu unutmayın. Bu videomuzda ilk üç maddemizi ve ön konuşmamızı yaptık. Bir sonraki videoda da kalanını bitiriyor olup gönderi sonrasına geçeceğiz. Görüşmek dileğiyle.